Efendim merhabalar. Bugün çok önemli bir konuğumuz ve çok önemli bir başlığımız var. Sizlerle birlikte tarihi, tarihimize kazandırdıklarını, özetle tarih bizim neyimiz olur sorusuna cevap arayacağız. Çok değerli bir dostumuz var. Tarihçi dostumuz, kent tarihçisi, özellikle İstanbul tarihçisi Mehmet Dilbaz'la tarihi İstanbul'u ve tarih sevgimizi konuşacağız. Tarih bilincimizi konuşacağız diyorum. Sevgili dostum hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Çok teşekkürler abi. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Böyle doğaçlama bir program oldu.
Gayet güzel.
Şimdi Diriliş Postası YouTube kanalında bizi izleyen dostlar diyecekler ki farklı bir akış oldu ama biz her zaman ya da zaman zaman bu akışa müdahale edeceğiz. Bunu şimdiden söylemiş olalım.
Kesinlikle evet.
Başlangıçta dedim ki tarih sohbeti yapacağız. Bir tarih bilinci üzerine bir sohbet yapacağız dedik. Şöyle başlayalım. Bak, doğaçlama konuşuyoruz.
Hı hı.
Burası bizim er meydanı.
Eyvallah. Kendi yerimiz.
Evet, kendi yerimiz. Tarih deyince ne anlamamız gerekiyor? Yani bugünkü popüler tarih, bilimsel tarih, aktarımcı tarih, nakilci tarih vesaire filan. Bugün bizi izleyen dostlarımız tarih deyince, tarih araştırması ya da tarih bilimi deyince neyi anlamalılar? Bu sorudan başlayalım. Devam edelim sohbetimize.
Şimdi değerli hocam, tarih deyince bir medeniyetin, bir kültürel medeniyetin en temel öğesi olarak okumak gerekiyor bu konuyu. Şimdi tarih bilmeden bir ben bu cihanda diyelim eskilerin tabiriyle, ben bu cihanda varım diye bir iddiada bulunma şansınız yok.
Evet.
Çünkü maziden kopuk bir hayat yaşıyorsanız atiye ulaşamazsınız. Dolayısıyla tarih bence yani kendi ana tema konum olduğu için kayırıyorum. Bence bilimlerin anası ve atası olarak kabul etmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü edebiyattan siyasete kadar, matematikten fiziğe kadar, pozitif bilimlere kadar hepsi aslında tarih bilinciyle beraber oturmuş şeyler. Nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor. Şimdi bir toplumsunuz, bir noktadan bir maziniz var. O maziden geleceğe doğru yaptığınız bir hareket var.
Hı hı.
Ve diyelim ki şimdi Türk toplumu üzerine konuşalım. Eğer mazide bu toplumun başına gelenleri, mazide yani tarihte yaşananları düzgün bir şekilde okuyup analiz edemezseniz gelecekle ilgili hiçbir planda direkt olarak var olamazsınız. Neden? Özellikle bizim gibi kadim kültürlerde yani 3000 yıllık 4000 yıllık devlet geleneği olan toplumlarda tarihi bu süzgeçten bakıp geleceğe o şekilde taşımak gerekiyor. Neden? Şu şekilde. Şimdi siz bir yerden aldınız medeniyeti, Orta Asya'dan çıktınız, yer değiştirdiniz, göçebe, göçebe bir toplumsunuz. Anadolu'ya geldiniz, Anadolu'dan fütühatlarla Rumeli'ye atladınız. Dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurdunuz.
Bunun bir yükselme süreci var değil mi?
Hı hı.
Daha sonra bir duraklama dönemi var ve bir gerileme dönemi var. Şimdi tarihin en çok sevilen laflarından biri tarih tekerrürden ibaret. Şimdi bu her devletin bir şekilde başına geliyor. Yükselme, duraklama ve gerileme. Özellikle imparatorluklar çağında bu şekilde olmuş. Şimdi Türk toplumu olarak konuşacağız dedik ya. Şimdi biz günümüzde 2020 yılında bu yayını yapıyoruz. Eğer biz geçmiş dönemdeki Türk devletlerinin yükselme, gerileme ve çöküş dönemlerini iyi analiz edip iyi öğrenmezsek, bununla ilgili tarihsel süreci de bizden sonraki nesillere güzel bir şekilde aktaramazsak bu defa hataların tekerrürü olacak.
Burada girmek istiyorum işte metodolojik olarak burada bir sorunumuz var. Şimdi bir resmi tarih var, bir aktarmacı tarih var, ideolojik tarih var.
Hı hı.
Tamam mı? Yani şey gibi bu. Herkesin bir fikri var, herkesin bir dünya görüşü var ve dünya görüşüne göre şekillendirdiği bir tarih algısı var. Şimdi o zaman tarih matematik gibi, matematikte de öyle değil belki ama kesin çizgileri, sınırları olan bir bilim dalı mıdır? Ya da bu nasıl yansıtacağız gelecek projeksiyonda?
Şimdi hocam tarihte şöyle bir sıkıntı var. Tarih ilminde şöyle bir sıkıntı var. Şimdi dünyada hiçbir ilim sektöründe, ilimde sizin o konuyla alakalı yaptığınız görüşler, o konuyla ilgili ortaya koyduğunuz tezleri doğrulayıp doğrulamama şansınız tarih kadar az değil. Nasıl örnek vereyim? Şimdi matematikte, fizikte bunlar ilim.
Sağlama var.
Bunların sağlaması var.
Sağlama var.
Fizik kanunları belli. Şimdi tarihin böyle bir handikapı var. Dolayısıyla tarih ilmi aslında çok hassas ve çok mütehassıs ellerle öğrenilmesi gereken bir şey. Neden? Şimdi ben bir tarihçiyim ve kötü niyetli bir tarihçisiyim. Ben tarihte Timur, misal veriyorum tamamen şimdi aklıma geldi. Timur dönemiyle ilgili bir kötüleme yapacaksam, kafamda ben Timur dönemini sevmiyorsam, Timur şunları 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 yapmıştır diye kaynağın bambaşka yerler olduğu bir savlarla ortaya çıkabilirim. Bunu doğrulatma şansınız yok çünkü tarih ilminin şöyle bir şeyi vardır. İlmin içindeki bütün kaynaklar şu an yaşamıyor.
Tabii.
Yani bir günümüz tarihi işlemiyorsunuz. Günümüz tarihi zaten tarih oluşmuyor. Şu an canlı, onu günümüzde artık siyaset diyoruz.
Ya rivayete göre hareket edeceksin ya da sana kalan basılı materyale göre.
Ha, şimdi aynen şimdi ben bir tane örnek vereyim popüler kültürle alakalı. Televizyonlarda çok popüler bir dizimiz var. Kuruluş Osman. İlk başta Diriliş Ertuğrul'du. Sonra Kuruluş Osman oldu. Pek çok seyirci keyifle seyrediyordur.
Hı hı.
Peki sadece Diriliş Ertuğrul yanılmıyorsam 250 bölümden fazla çekildi şu ana kadar. Seyircilerimiz biliyorlar mı ki Diriliş Ertuğrul'da bahsi geçen Ertuğrul Gazi'nin dönemiyle ilgili bütün Osmanlı tarih kaynaklarında yazılı metin miktarı 1,5 A4 sayfası hocam.
Çok ilginç, evet.
Yani 1,5 A4 sayfasından başka yazılı bir kaynak yok.
Ansiklopedi maddesi gibi.
Hepsi sadece bir ansiklopedi maddesi şu kadar. Şimdi sen bu kadar metinden 250 sayfa dizi çıkarıyorsan bu senin hayal gücünle beraber haşa yarattığın bir Ertuğrul Gazi portresi.
Bu kötü bir şey midir peki?
Bence bu kötü bir şey. Şimdi doğrusu şu. Hani baştan beri, daha doğrusu konuya girişte bundan dolayı söyledim. Tarih ilminin şöyle bir sıkıntısı var. Kaynağın az olduğu yerde rivayetler devreye giriyor dediğiniz gibi. Uydurmalar devreye giriyor ve insanlar bak bu böyledir, akıl yürütme yapıyorlar.
Hı hı.
Bu böyleyse böyle davranmıştır. Nereden biliyoruz? Bilemiyoruz. O yüzden tarihin mütehassıslar elinden işlenmesi sohbetimizin başında açtığımız konu. Yani geleceğe dönük tarih ilminin doğru bir şekilde aktarılması için uzmanlarınca yapılması lazım.
Burada ciddi bir sorumluluk da getirmiyor mu? Şimdi mesela o dizilerde bakıyoruz tarih danışmanı olarak bir takım öğretim üyelerinin, profesörlerin, bilim adamlarının isimleri var.
Anlı şanlı isimler var.
Şimdi o insanlar demiyor, dur bu kardeşim yani ne yapıyorsunuz diye soru sormuyorlar mı? Ya
Şimdi hocam demiyorlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü eğer denilse şu an günümüzde hala devam eden şu an en son versiyon bunun bir Selçuklu versiyonu çıktı şu an televizyonda.
evet.
Şimdi dizinin içeriği, metinleri ya da görseli hakkında konuşmuyorum. Sadece bir tane örnek vereyim. Dizideki bütün karakterler siyah giyiniyor.
Hmm.
Hocam şimdi Selçuklu dönemiyle ilgili yapılmış yüzlerce demiyorum binlerce minyatür var. O dönemde yapılmış. O dönemde bütün sultanların, askerlerin, bunu pek çok izleyici ilk defa burada duyuyor ama Osmanlı'nın yıkıldığı döneme kadar, Cumhuriyet'in başına kadar erkeklerin kıyafetleri rengarenkti.
Kırmızısı, pembesi, yeşili de, evet.
Kırmızı, yani ben daha yeni sosyal medyada paylaştım. Bir tane kahveci esnafı Eminönü'nde kahve satıyor. Bunu renklendirince ortaya çıkıyor ki kırmızı, beyaz, allı güllü, şu an üzerimizdeki gibi de değil. Bildiğin o parlak kırmızı beyaz bir tane mintan giyiyor. Günümüzde öyle bir şeyi, o renkli bir çiçek desenli bir gömleği herhangi birimiz giyse farklı cins olarak algılanır. Bu kötü bir şey değil. O dönemin moda algısı da değil. O dönemde böyle.
Gelenek.
Selçuklu sultanlarının minyatürlerdeki kıyafetlerini görseniz aklınız çıkar. Sarı, yeşil, yani bildiğiniz o bizim o Sümer Bank'ın hatırlarsanız basmaları vardı. Onlar gibi kıyafetler var. Şimdi ama bu dizi ne yapıyor? Ekrana hoş görünsün diye, bunu da anlayabiliyorum. Bir görsel olarak hoş görünsün diye herkesi simsiyah giydiriyor.
İmaj.
Fakat bu defa ne oluyor biliyor musun abi? Şöyle bir sıkıntı var. Bir tane 16-17 yaşında Selçuklu tarihi üzerine üniversiteye okumak için gitmiş bir genç, Selçuklu tarihine okurken gördüğü minyatürlerde kafası karışıyor. Dolayısıyla hangisi doğru algısı insanların zihnine, bak burası çok önemli, bu çok önemli bir konu.
Yanlışı doğru gibi görerek asıl doğruyu da yanlış gibi görmeye itiyor.
O zaman burada şuna girelim. Popüler tarihin açmazları, tarih endüstrisi, bunu bak çok özel bir şey söylüyorum.
Hı hı. Tarih endüstrisi.
Popüler tarihin açmazları, tarih endüstrisi ve algı üzerinde yürüyen bir tarihselcilik ya da tarih aktarım.
Tarih satıcılığı.
Ben bunu böyle söylemek istemedim ama evet, tarih satıcılığı bu sakat bir şey değil mi?
Tarih satıcılığı. Şimdi bunun sakatlığı şundan dolayı çok tehlikeli. Şimdi ben yabancı biriyim ve hayır, ben genel tarihi kuram üzerinden dizi sadece bir tane örnek verdik geçti.
Bu dizi özelinde söylemiyorum bunu. Evet.
Ben Türk tarihine müdahale edip Türkiye'deki gençlerin tarih bilincini algılarla değiştirmek isteyen kötü niyetli bir yabancı olsam, oryantalist ve ama tamamen mesela Lawrence gibi tamamen sıfırdan bir şeyleri ortaya çıkarıp bu toplumu işlemeye çalışsam, günümüzdeki artan bu korkunç sosyal medya gücüyle beraber çok basit Twitter'da bir tane hesap açarak onu paylaş, bunu paylaş, şunu paylaş dedikçe ne olacak?
Bir oryantalist mesela. O evet.
İnsanlar buna inanacak. Sonra ortaya ne çıkıyor? Bilginin kolaylığı ve ucuzluğu diye bir şey var hocam artık gündemde.
Evet.
Seninle benim yaşımızda biz bir konu hakkında bilgi almak için kalkıp Beyazıt'taki devlet kütüphanesine gidip saatlerce kitap araştırıyorduk.
Hala.
Şu an herkes elinde telefon, tık tık tık, aa böyle ilk bulduğu kaynağı doğru zannediyor. Tarihin böyle bir handikapı var. Şimdi şunu kastediyorum, yani çok rahat bir şekilde art niyetli kötü birisi sizin tarihinizi size çok farklı bir şekilde anlatıp sizi çok kötü bir şekilde gösterebilir. Bunu denemediler mi? Denediler. Bunu Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren yaptılar abi. Nasıl yaptılar? Ben bir Rumeli göçmeniyim. Bizde işlenen şuydu, metafor olarak o zaman bütün tarih tezinde bir Anadolu medeniyeti, Orta Asya'dan Anadolu'ya geldik. Çünkü bunun da altyapısı şu. Elde sadece Anadolu kalmıştı. O Anadolu kavramını korumak adına sanki bu devlet, o devlet-i Ali Osmani sadece Anadolu'dan ibaret bir şey gibi Anadolu anavatan çekildik buraya oldu. Halbuki bu devlet, Devlet-i Ali Osmani bir Rumeli devletiydi, bir Avrupa devletiydi. Bilinçli olarak ben bunun artık bilinçli olduğuna inanıyorum. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki eğitim ve eğitim politikaları tarih öğretiminde hep şunu yaptı. O Balkanlar gitti. Orası bizim alakası yok. Bir defa ben Balkanlar kavramına karşıyım. Balkanlar değil abi, Rumeli demeliyiz. Rumeli, oranın adı Rumeli ki bu Rumeli'deki Rum lafı bir kötü bir Hristiyan anlamına gelmiyor.
Evet.
Bu Mevlana'dan beri o dönemde Hazreti Mevlana döneminde Anadolu'nun adı bile Diyar-ı Rum'du.
Diyar Rum tabii canım.
Buradan geliyor. Şunu diyeceğim, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bize öyle bir şey empoze ettiler ki şu an büyük bir kitle, bu bilince sahip olmayan büyük bir kitle Edirne'den sonrasını bir yabancı vatan olarak görüyor. Yunanistan'da mesela abi Seni rahatsız etmiyor mu ya? Düşünsene bak, Ege'deki adalara Yunan adaları diyorlar. Abi nerede Yunan adası? Onların hepsi Türk adası. Yunan adası falan değil ki.
Ege de Ege değil zaten.
Ege değil zaten. Onu izleyici bilsin diye söylüyorum. O bölgenin adı Adalar Denizi'dir.
Evet. Evet.
Bahri Sefit, Cezayir'i Bahri Sefit diye geçer Osmanlı'da.
Doğru.
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun abi? Sen kendi malına sahip çıkmazsan adam gelir senin bütün tezlerini yıkar geçer. Nasıl yıkar geçer? Şimdi Selanik diye, ya Selanikliler onlar Yahudi bilmem ne diye konuşursan Selanik'in İstanbul'dan tam 35 sene önce fethedildiğini, ilk İslam camisinin İstanbul'dan önce yapıldığını ve oranın asli bir Türk toprağı olduğunu, elden çıktığında 96 tane caminin olan bir şehir olduğunu kaybedersin.
Evet.
Sen Midilli Adası'na Yunan adası dersen, Limni'ye Yunan adası dersen, Niyazi Mısri'nin kabrini nereye koyacaksın? Limni'de kalmadı mı abi?
Evet.
Mondros Limanı'nın karşısında Niyazi Mısri Hazretlerinin kabri var.
Evet.
O Niyazi Mısri senin en büyük mutasavvıflarından. Hadi ama bizimkiler ne diyor? Yunan adası. Ben de diyorum Yunan adası diye bir şey yok. Niye yok biliyor musun? Biz bu toprakları, biz o adaları Yunanistan'dan almadık abi. Bak tarih bilinci o kadar önemli bir şey. Bize toparlayacağım, çok karışmasın. Şundan dolayı bunları anlatıyorum. Öyle bir yanlış yönlendirme yapılmış ki bize Cumhuriyet döneminde. Biz bütün bu misak-ı milli sınırları dışında kalan her yeri bizim eski Türk şehirleri olduğunu unutmuşuz. Zannediyoruz ki Üsküp. Üsküp neresi? Makedonya'nın başkenti. Senin Üsküp dediğin yer 500 yıllık Türk kenti abi.
Doğru.
Yani Üsküp Müslüman bir Türk kentiyken Diyarbakır bizim değildi. Biliyor muydun bunu?
Doğru.
Kayseri senin değildi.
Doğru.
Yani Kayseri'den önce, bütün Doğu Anadolu şehirlerinden önce, Maraş'tan önce, Antep'ten önce, Urfa'dan önce, Adana'dan önce Üsküp'tü senin şehrin. Şimdi ne oluyor? İşte bize hep öğrettikleri Üsküp. Ki adamlar Skopje yazıyorlar ya internette. Ya Üsküp, Üsküp.
Evet. Evet.
Şimdi demek istediğim şu. Tarih ilmi öyle sıkıntılı ki eğer yanlış ellerle öğretilirse, yanlış yönlendirmelerle senin ata toprağın olan Rumeli'deki bütün topraklarını kendinden değil zannedersin. Adalara sahip çıkmadın. Buraya sahip çıkmadın. Adam geldi sahip çıktı. Bunu niye söylüyorum? Son cümle. Ondan sonra gelip ya orası bizim dediğinde bir tane Yunanlı tarihçi çıkıp diyor ki ya senin ülkende bile Yunan adaları diyor. Deli misin sen? Biliyorsun, hatırlıyor musun? Meis Adası şey vardı, tartışması vardı.
Ya evet.
Biz o zaman ısrarla ne dedik?
Geçtiğimiz aylarda.
Meis Adası diye bir ada yok.
İyi.
Bilmiyorum ben orası. Orasının adı Kızılhisar'dır. Kızılhisar Adası'dır. Ortasında şahane bir camisi vardır. Böyle bir yeri sen bıraktın. Şimdi Meis Adası, yani sen ana tezinde Meis dersen Yunan kafadan artı birle başlıyor.
Doğru.
Sorun burada. Yani doğru tarih bilincini öğretirsek gençlere, gençler bir anda bir dakika diyecek ya. Buraları benim eski toprağım. Eski toprağım abi. Buraların hepsi Türk şehirleri. Şimdi elden çıkmış.
Şimdi şöyle, İstanbul'un kuşatıcı ve evrensel değeri var. Ama Edirne'den İstanbul'a geldiğini unutuyorsun.
Hı hı.
Edirne'nin kuşatıcı bir değeri var. Edirne'nin etrafında Sofya'sından, Üsküp'ünden Filibe'ye kadar, Tiran'a kadar, Belgrad'a kadar, Budapeşte'ye kadar bir Osmanlı bakiyesi olduğunu, Türk bakiyesi olduğunu unutuyorsun ister istemez.
Filibe'ye kadar, Belgrad'a kadar, Tiran'a kadar, Budapeşte'ye kadar.
Dolayısıyla bizim resmi tarih tezi yayılmacı değil, daraltmacı bir anlayışı var. Biraz da böyle disipliner bir şey bu. Yani disipline etmek için belki tarih. Yani misak-ı milli bizim kutsal sınırımız, onun dışında biz zaten yokuz.
Hı hı. Anadolu'ya çekilelim, burayla iktifade edelim, burada kalalım.
İşte sorun, ciddi sorun bu. Şimdi senin gibi tarihçilerin olması, dünyayı daha çok bilmeleri, daha çok gezmeleri sadece kitabi olan arşiv çalışmalarıyla yetinmemiş. Çünkü arşiv dediğimiz şey de sübjektif.
Hı hı.
Yani birisi bir kaydı yazmış, koymuş, biz onu doğru kabul etmişiz.
Hı hı.
Ama sen alan araştırmaları yapıyorsun. İşte 100 küsür ülkeyi dolaştın.
Tabii ki.
Yani oradaki Türk varlıklarını, İslam varlıklarını falan gördün. Dolayısıyla senin yapacağın kayıt, düşeceğin kayıt onlardan çok daha popüler ve güncel kayıtlar olacaktır. Kaynakları da bildiğin için. Uzatmak da istemiyorum. Belki kısmet olur, devam ederiz başka zamanlarda bu sohbete.
İnşallah.
Şunu söylememiz gerekiyor. O zaman şunu söylememiz gerekiyor. Popüler tarihin bize servis ettiği, tarih tezi, tarih dikte ettiği ve tarih endüstrisinin bize kabul ettirmeye çalıştığı bilgilerin çoğu, tamamına yakını sahih değil.
Dikte ettiği. Kesinlikle.
Doğrularsın diye düşündüğüm için söylüyorum. O yüzden izleyicilerimizin, dostlarımızın yapması gereken şey ne Üstad? Kaynaklarla birlikte giderek, görerek, dokunarak, gezerek tarihi öğrenmeleri.
Evet. Gezerek.
Bununla ilgili son cümle olarak ben şunu istiyorum, söylemeni istiyorum sevgili dostlara. İyi bir tarih okuması, iyi bir tarih yolculuğuna dostlarımız, izleyicilerimiz nereden başlamalı?
Üstad bir defa şimdi bunu yazar bazlı bir de kültürel bazlı olarak ayırmak gerekiyor.
Evet.
Tarihi doğru adamlardan öğrenmek istiyorsanız bu işin kutuplarından öğrenmeniz gerekir.
Mesela,
Şimdi mesela İstanbul'dayız değil mi abi? Eğer İstanbul tarihini hakkıyla öğrenmek istiyorsanız bu işin ustası Reşat Ekrem Koçu gibi bir adam varken başka bir isimlere, günümüzde çıkan popüler tarihçilere, ben kendim tarihçi değilim, ben bunu her yerde söylüyorum, ben bir tarih araştırmacısıyım.
eyvallah.
Tarihçilerin günümüzde pek çoğunun onun eserlerini tırnak içine tırtıklayarak yaptığı çalışmalar, hiç bunlarla uğraşmayıp ana kaynaklara gitmek. Bunun da eğer genel bir tarih, genel bir metodolojiyle bütün Türk tarihini öğrenmek istiyorsanız çok enteresandır. Bizim en iyi tarih yazıcılarımızdan, bizim tarihimizin bir tanesi bir Avusturyalı Hammer'dır.
Tamam.
Şimdi Hammer son vefatından önce Müslüman olmuş bir adamdır. Viyana'da kabrine de gidip ziyaret etmiştim. Osmanlıca bir mezar taşı var. Hammer'ın yazdığı tarih güzel bir tarihtir. Onun dışında da Halil İnalcık Hoca kesinlikle okunması gereken şeylerdir. İmkanı olanlar tarihi nasıl öğrenmek istiyorlarsa çok güzel şunu söyleyeyim. İstanbul'dayız ya. Yine İstanbul üzerinden örnek verelim. Herkes bunu izleyici kendi şehri üzerinden okuyabilir. İstanbul'u öğrenmek istiyorsanız kitap okumak ikinci kısımda olmalı. Bir kitap okuma karşıtı mıyım ben sence abi? Hayır.
Hayır canım.
Ben neyi diyorum biliyor musun abi? Çık sokağa gez. Çık İstanbul'u gez. Sokak sokak dolaş. Şu an pandemi engel olabilir. Bu pandemi hep böyle devam etmeyecek. Bir şehri keşfetmek, bir yeri öğrenmenin en kolay yolu onun sokaklarını arşınlamaktır. Hele bizim dönemimizde yine bizim yaş grubunun en büyük şanssızlığı bilginin olmaması. Günümüzde elinizde şöyle bir cihaz varken bulunduğunuz hangi sokakta hangi eserin olduğunu çok rahat öğrenmek mümkün.
Hı hı.
Tarihi bu şekilde öğrenmek. Üçüncüsü de tarihi benim gibi çalışan, ben kaybolan tarihin peşinde de bunu yapıyorum. Şu ana kadar on binlerce fotoğraf paylaştım. O dönemin fotoğrafları üzerinden bazı yerlerin aslında nasıl olduğunu gösteriyorum.
Mekan okuması yapmak.
Mekan okuması şöyle abi, son bir cümle, çok uzatmak istemiyorum. Şimdi Selanik hakkında yine Selanik'ten örnek vereceğim. İşte orada bu kadar cami vardı, şuydu, buydu falan filan yazılı şeyler izleyici okuyacak, meraklısı okuyacak. Ha varmış, tamam. Ben bir tane fotoğraf koyuyorum, 90 tane minare sayabiliyorsun. Al işte senin en büyük ispatın fotoğraf oluyor.
Evet. Belge.
Dolayısıyla hem fotoğrafları, belgeleri takip etmek, hem bu yazarları okumak, hem de sokakları gezmek abi.
Evet, çok doğru. Sevgili seyirciler, bugün belki bir girizgah, bir mukaddime oldu ama inşallah önümüzdeki günlerde bu videoların devamını çekeriz diye düşünüyoruz, ümit ediyoruz, planlayabilirsek inşallah. Kayıp Tarihin Peşinde diye bir harekatın içinde, zaten onun başlatıcısıdır tarihçi dostumuz. Kendisi tarih araştırmacısı, kent tarihçisi gibi kendisine Mehmet Dilbaz. Özellikle İstanbul kent tarihiyle ilgili akıl almaz materyalleri, belgeleri olan bir dostumuz Mehmet Dilbaz. Bu ekrandan inşallah paylaşmış oluruz önümüzdeki günlerde, haftalarda diye temenni ediyoruz. Kayıp Tarihin Peşinde aynı zamanda bir sosyal medya hareketidir. Takip edebilirsiniz buradan. Kayıp Tarihin Peşinde aynı zamanda bir kitap adıdır. Mehmet Dilbaz'ın temin edip okuyabilirsiniz. Şimdi ikincisi inşallah hazırlanıyor bu kitabın ve daha başka kitaplarda olacak inşallah.
İnşallah.
Şimdilik biz tadımlık tarih sohbetimizi burada sonlandıralım. Herkese iyi seyirler, bereketli okumalar ve bilinçli okumalar diliyoruz.
Eyvallah.
Mehmet Dilbaz'a da çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah abi, rica ederim.
Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere dostlar.
Görüşmek üzere.